Günaydın.
Günaydın bro.
Götüm donuyor Özer. Sabah saat kaç şu an? Sabah yedi buçuk. Biraz geç kaldık video çekmekle ama Türkiye'ye kaldı beş yüz kilometre. Proje.
E anlat bakalım.
Şimdi biz bunları taktık. Türkiye'ye götüreceğiz, arabayı boyatacağız. Ondan sonra işte içini yaptırdık. altıncı ayda içini yaptırdık. Şimdi bugün günlerden ne? Alt, on ikinci ayın altısı. altı ay önce bir daha Türkiye'deydik. Yine Türkiye'deydik. İçini yaptırdık. Şimdi sıra dışında. Yalnız dışında çok şey var ya. Özer bak gel. Çek arkayı. Arkada ne var? Görünüyor mu? Görünmüyor. İçinden sok.
Görün. E, gözükmez bro.
<coughs> Neyse.
Evet.
Bagajda sunroofumuz var. Kes. Oğlum bu ne lan? Kestireceğiz.
Kesilecek değil mi?
Kestireceğiz. İstanbul'dan jantları alacağız. Uşak'ta sunroof'u kestireceğiz. İşte araba bütün Uşak'ta toplanacak.
Şöyle bir çekeyim bir dakika.
Şu an neredeyiz? Belgrad'ın bir yerlerindeyiz ama vallahi ben de bilmiyorum. Günaydın. Özer. Oğlum buralara ne olmuş lan? Yolda uçmuş. Takır tukur ses eden demek ki buydu.
Ya, dedim ya ben sana.
Neyse. Bunların hepsini toplanacak işte. Aynaları değiştirdik. Ön tamponu değiştirdik.
Aynalar ne bro?
<coughs> M üç aynaları. <coughs> Orijinal. Ayıp olmaz. Yan marşpiyeleri değiştirdik. Arka tamponu değiştirdik. <laughs> Ee, stopları değiştirdik. Bundan sonra bir de bunu taktık işte. Class iki. Ama Türkçesini böyle bilmiyorum.
Türkiye'de boyattıracaksın değil mi hepsini?
Aynen. Türkiye'de araba komple boyanacak. Sunroof takılacak. Kestireceğiz. Bak. Gel buradan belki belli olur. Şu sunroof'u Frankfurt'tan almaya gittik. altı yüz gidiş, altı yüz geliş, bin iki yüz kilometre. <coughs> Bizim evden İstanbul'a iki bin kilometre, sen hesapla yani. Emek var kardeşim, emek. Beğenin. <laughs> Neyse daha ilk videomuz. Bakalım olur olmaz. Ne basıyorsun dayı? Oğlum adamlara motorunu söylemedik. Dur. Gençler. Makine diyeceğim ama maalesef M üç değil. üç on sekiz E S, I S, E S neyse işte.
Şu an seksen sekiz binde falan dededen aldım. İlk birinci el. Ben ikinci sahibiyim. Böyle işte ya. Yolda devam ederiz.
Tamam. Hadi.
Kaptanınız Evren, kameramanınız Özer Bey. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Türkiye'ye. yüz kırk sekiz kilometre kalmış Bulgaristan'a. Biraz geç başladık çekmeye ama olsun. Ne zaman karar verdik biz buna? Biraz önce değil mi?
Aynen.
Neyse o da olur. İşte bin, bin, bin yüz doksan yedi kilometredir yoldayız. Özel biz saat yedi, sekiz, yedide çıktık değil mi? Akşam yedide.
Aynen.
Şu an sabah yedi, sekiz, on iki, on üç saat olmuş. Hiç uyumadık. Öyle gidiyoruz işte ya. Edirne'ye altı yüz kilometre kalmış. İşte ondan sonra bir üç yüz dört yüz de İstanbul var. Daha çok ya. Şu gözlerimin haline baksana. Sesim falan da değişmiş. Gençler şimdi yolculuk ilk İstanbul. İstanbul'da arabanın iç döşemesini yaptırmıştık. Bir iki yerde hata var. Onlar yapılacak. Ondan sonra şu güneşlikler, şu el koy, işte el tuttuğumuz yerler, onlar siyaha boyanacak. Uşak'ta arabanın çatısı içi siyah olacak. Ondan sonra İstanbul'da daha bir de jant alacağız. İşte bir iki günlük işimiz var İstanbul'da. Oradan da Uşak. Uşak'ta arabaya sunroof takılacak. Üstünü kestireceğiz. Ondan sonra araba boyaya, boyaya girecek. O arada alt takımı sıfırlanacak. İşte motorun şeyleri yapılacak. Kayışları falan değişecek. Servisi yapılacak. Gençler bende bir E otuz altı daha var. O Cabrio üç yirmi sekiz. Onda e, em, aynen onu ayrı videoda yaparız.
Bunu ayrı bir videoda söyleriz değil mi? Yapacağız. Aynen.
Onu M paket yaptım tek. Onun içi dışı çok güzel zaten. Ona ne yaptık biz? B B S tek, B B S jantları aldık orijinal. Ondan sonra işte seramik kapla, e, seramik yapıldı. Ondan sonra bir orijinal B B S aynen.
Jantları orijinal B B S'si değil mi? M paket full.
M paket full değil.
Full değil mi? Değiştirmedin değil mi?
Hayır bro. İçi dışı e, tentesi yani çadırı aynı renk, kırmızı. Bu ikinci. Bunu ben dededen aldım dediğim gibi. Bu daha birinci el. Ben ikinci sahibiyim. seksen sekiz binde falan şu an. <coughs> Bunu biraz dedemiz hor kullanmış.
Temiz bakmamış. Ananız. Kışın falan da sürmüş. İşte şimdi bunun üstünü altını her şeyini temiz yapacağız. Yalnız arabada bir sunroof yoktu işte. Anlamayanlara Almanca Schiebedach. O yoktu. Onu da işte dedik ne yapalım. Bir abi vardı Uşak'tan. O dedi getir dedi ben yaparım dedi. Şimdi bakacağız artık. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Kesecekler biçecekler de. Çok merak ediyorum nasıl olacak. İnşallah su almaz. Bunu biraz dedemiz hor kullanmış. Temiz bakmamış. Ananız. Kışın falan da sürmüş. İşte şimdi bunun üstünü altını her şeyini temiz yapacağız. Yalnız arabada bir sunroof yoktu işte. Anlamayanlara Almanca Schiebedach. O yoktu. Onu da işte dedik ne yapalım. Bir abi vardı Uşak'tan. O dedi getir dedi ben yaparım dedi. Şimdi bakacağız artık. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Kesecekler biçecekler de. Çok merak ediyorum nasıl olacak. İnşallah su almaz.